İnanılmaz. Hadi bakalım efendim.
Geldiniz.
Geldiniz.
Bugün ne yapıyoruz?
Bugün mü?
Bugün, bugün
Bugün.
<laughs> Ya çok tatlılar.
Çok komiksin.
Hı?
Çok komiksin, biliyorsun.
Biliyorlar zaten ya. Allah Allah. Niye, niye karıştırıyorsun?
E, evet arkadaşlar, bugün e, YouTuber'lerin şarkısına tepki veriyoruz.
YouTuber.
E, Pqueen biliyoruz.
<laughs>
Yeah.
E,
Aga YouTuber olduk. YouTuber olduk, görüyor musunuz? YouTuber oldum. Ee, artık ben yayın açamam. Artık ya ben artık YouTuber'ım. Yeni şarkı çıkaracağım. <laughs> Ya yemin ediyorum çok istiyorum aslında iki bin yirmi bitmeden bir rezillik daha paylaşmayı. Ama yazamıyorum. Yok, kalemime kran girdi. Kalemime, kalemimde kramplar. Kalemimde kramplar. İçimde hep, içimde hep Trumplar. Seçimi kim kazanır Amerika'ya da? Seçimi kim kazanır? Seçimi kim kazanır? Doğrular ya da yılanlar. Allah'ım yok, hala çok iyiyim. Hala çok iyiyim. Hala çok iyiyim. Aşırı iyiyim hala. <laughs> Çok iyiyim. <laughs>
e, Porçay biliyoruz ve Orkunduk biliyorsunuz.
Poçay. Yeah, yeah.
Bunlar troll şarkılar galiba.
Orkun Duku ben bilmiyorum.
O yüzden beraber yani tepki vermeyi
Allah'a şükür.
İzleyelim.
Bakın arkadaşlar, arkadaşlar bakın. İnsanlar yani insanlar biliyorlar troll olduğunu. Peki yani Türkçe konuşan, Türkçe anlayan, Türkiye'de yaşayan insanlar nasıl oluyor da benim yaptığım şarkının troll olduğunu anlamayan insanlar var. Sene iki bin yirmi. Saat yirmi iki sıfır bir, yirmi yedi on bir iki bin yirmi tarihindeyiz ya.
istiyoruz. Ve tabii ki siz de böyle bir şey de istiyorsunuz. İstiyor.
Kesin bunu siz yaptırdınız zorla insanlara.
İstiyorlar mı? İstiyorlar mı?
Yüzde yüz.
Yani.
Ah neyse. Ama lütfen abone ol, videoyu paylaş, Instagram takip edebilirsiniz. Yorum yazabilirsiniz. İkinci
Hemen hiç yani beğenirsiniz beğenmezsiniz benim için hiç fark etmez. Hemen abone olalım. Hemen like'ımızı atalım. Şöyle vereyim efendim. Şöyle linkinizi atlıyorum şu an. <laughs> Hadi bakalım.
kanalımıza da abone olabilirsiniz.
Ne zaman bizimki? Dakika kaç?
Ve fazla uzatmadan videoya girelim.
Aa, ilk bizimki.
Let's go.
Y iki bin on sekiz iki sıfır bir sekiz yani.
What?
Den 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 den.
Aha.
<laughs> Yani
<laughs> What? iki sıfır bir sekiz.
iki, iki sıfır bir sekiz yani biliyoruz ya.
Şarkı
Hocam siz biliyorsunuz ama ben şimdi anlamıyorum <laughs> arkadaşlar olur diye bir daha söylüyorum.
Şimdi anlamayan olur, etmeyen olur, sayı saymayı bilmeyenler vardır. Ben bir daha söylüyorum ki hani bilinsin. <laughs> Maksat bilinsin.
Yaptım bitin üstüne. <laughs>
Şarkı yaptım bütün.
I made a song on the beat.
Oha, İngilizcesi var.
Wow.
Masa üstüne sandık
Türkçeden İngilizceye mi çevrilmiş? Vay anam vay. Vay anam vay. Oto çeviri değil mi? I made a song on the beat. <laughs> Evet, hadi bakalım başlıyoruz.
ya.
Who would have thought?
Eh? Eh?
Masa üstüne sandık.
Yaptım beat'in üstüne, kazan dibine gider yemeğin üstüne. Hava çok güzel bugün, gezmeye mi gitsem? Var evde benim benekli şemsiyem, benim saçlarım kahverengi. Herkes olamaz birbirinin dengi. Oynuyorum her gün C S G O. Mahmut Tuncer der bu nedir lo?
Hey!
Eee, eee, hadi bakalım. Allah'ım ne güzel coş, coşmuş. Abla utanmıyor musun peki? Niye utanayım oğlum? Utansam ben bu şarkıyı yayınlar mıydım? Oğlum hoş geldin.
Herkes olamaz birbirinin dengi. Oynuyorum her gün C S G O.
Bak bak geliyor.
Mahmut Tuncer der bu nedir lo?
Hey!
Okay.
Okay, like one, two, three, something.
Okay. Okay, okay.
Two, three, four. En sevdiğim kahraman Marvel'dan Thor.
Ay!
Yeah, aha, let's
Hey!
Yo!
go.
Sorry, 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 sorry.
En sevdiğim kahraman Marvel'dan Thor.
Oha bay, oha sağdaki çocuk.
Yeah, aha, let's go.
Go where?
En iyi ben oynayacağım. En iyi yayını ben yapacağım. Şarkımla her yeri dağıtacağım.
Yapacağım.
Cringe diyenlerin kafasına sıkacağım. En iyi ben oynayacağım. En iyi yayını ben yapacağım.
Beğenmişler. <laughs>
Şarkımla her yeri dağıtacağım.
Wait, sorry.
Cringe
I find people that can do their eyes like that weird. I'm sorry. Like I have friends that can do my do their eyes like that too.
I yeah.
It's weird.
Yeah, yeah.
You guys are weird, man.
Nasıl yapan ha?
Oh, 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 Milana can also.
Aa.
Çok tuhafsınız ya.
<laughs> Çok tuhafsın. O kadar, o kadar iyi değil. Çok tuhafsınız ya. <laughs> Teşekkürler. Teşekkürler, sağ olun. Teveccühünüz. Öyle olmaya çalışıyorum. Ee, öyle kalmaya çalışıyorum. <laughs> Çok teşekkür. Ama aşırı tatlılar ya. Aşırı tatlılar gerçekten. Özge hoş geldin bu arada. Aşırı tatlılar. Vallahi o coştukları yerlere ben ayrı coştum.
Weird man.
Oh, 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 Milana can also.
Çok tuhafsınız ya.
Okay, so I I I I, I think this this is the chorus.
Yayını ben yapacağım. Şarkıları
Yeah, yeah.
Koro?
her yere dağıtacağım. Cringe diyenlerin kafasını sıkacağım. Aha.
Hey!
Ye, sıkacağım.
It's the serious face for me, right?
Eyvallah.
Oynayacağım. Dağıtacağım. Evet, bunların hepsini yapacağım. Nasıl olmuş ama nakarat?
Ama bayağı beğendiler.
Çocukken yer hep lokat.
Hiç beklemiyordum.
Dolar olmuş ulan altı kırk beş. Yahu
Whoa, şimdi şimdi
Whoa! Fast forward to, the, to today, man.
wow, wow, wow,
Abi insanlar bile şaşırmış doların o zaman altı kırk beş olup şimdiki haline. Ki bence o zaman için de çok çok yüksek bir e, yüksek bir fiyattı. O yüzden ben e, gene şoklar içerisinde yazmıştım. <laughs>
wow, wow, wow.
abonelikleri ne edeceğiz? Twitch Prime'ı duydunuz mu? Şarkı yaptım, havalı oldu. Bunu görünce Gofret'in gözleri doldu.
Evet, evet Türkiye'de yaşıyorlar.
Palavra anlat, bundan bana ne?
Belli ki öyle yani. Ya da Türkçe konuşuyorlar seviyor.
Yok lan o başka şarkıydı. Anladım he. Dışarısı sıcak, kırk beş derece. Anne eriyemeyeceğim ya burada
Abarttın.
Abart. <laughs>
görümce. Düğün günü gelince oynar gelin görümce.
Sölünce.
Hadi bakayım.
Hey!
Allah'ım. Allah'ım çok iyi geldi. Enes şu an yüksek ihtimalle mutluluktan evde ters takla falan <laughs> atıyordur, biliyor musunuz? Ciddiyim. Kıbrıs'talar, Kıbrıs'talar. Ay çok teşekkür ederim. Vallahi çok tatlılarmış. Çok tatlılarmış. Aşırı böyle şeyler yani. Çok doğallar. <laughs> Vallahi bayağı tatlılarmış. Aa çökelim. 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 Geri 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 ver kız sekerek. Boğazına dursun ham çökerek. Çökem. Çök Esma çök. Çök Esma çök. Şimdi kavga etmemek adına ben burayı bir üstü görürsem çok güzel olur. <laughs> Öpüyorum sizi. Tehdit yok asla. Kendi rızanızla gidin. Kendi rızanızla gidin. Ben sizi zorlamış gibi şey yapmak istemiyorum. Olmayayım şimdi.
<laughs>
Günü gelince oynar gelin görümce.
Gelince
Hadi bakayım en iyi ben oynayacağım.
oynayacağım.
En iyi yayını ben yapacağım.
En iyi yayını ben yapacağım.
Şarkımla her yeri dağıtacağım.
Cringe diyenlerin kafasını sıkacağım.
Cringe diyenlerin kafasını sıkacağım. En iyi ben
Allah
Oynayacağım.
oğlum ben sağ...
Cringe
Allah aşkına sadece Kütahya'ya yakınsa getirelim. Muazzam ya. <laughs> Gerçekten muazzam. Bak.
diyenlerin kafasını sıkacağım.
Kafanıza sıkacağım.
En iyi ben oynayacağım.
Oynayacağım.
En iyi yayını ben yapacağım.
Yapacağım.
Şarkımla her yeri dağıtacağım.
Ay.
Cringe diyenlerin kafasını sıkacağım.
Kafanıza sıkacağım.
Aha. Aha. Yeah.
Kafanıza sıkacağım.
Yeah.
I'm sure this, the cat is like, what the fuck is going
What, what, what's
What the <laughs>
on? Ablacığım ne Ablacığım ne yapıyoruz ya?
Öyle mi dedin lan? Kardeşin nerede? Evine girmiş. <laughs> Girmiş. Kesinlikle öyle diyordur bu arada. <laughs> Öyle bir kedi evet.
Oynayacağım. Yapacağım ben tek siz hepiniz.
Okay, şey tane
She tired.
Yapacağım.
Ayağım şiş kaldı oradan.
Yapacağım ben tek siz hepiniz. P Queen.
<laughs>
P Q U E E N. Rize.
Dön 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 dön.
Ankara.
Okay, Ankara small.
R A
İzmir.
İzmir small.
R A I
Bu arada e, Kütahya Ege bölgesindedir.
İşte herkese öğrettik Kütahya'nın Ege'de olduğunu herkese öğrettik. Herkese. Bu dakikadan sonra öğrenmeyen, öğrenmeyen insan kalmadı, kalmadı. Herkese öğrettik. Bitti. Bitti.
Y, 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 Twitch.
T
Aha. Bayburt. Wakanda Forever.
Okay, she, she's an African Wakanda forever.
Forever.
Bayburt.
Ne kadar...
Wakanda Forever.
For forever.
Forever. Forever.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Dö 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 dö.
Evet, e, gerçekten Pqueen çok komikti.
Mm-hmm.
Şu an Porçay'a
Ya!
Mal.
geçiyoruz mal.
Mal.
<clears throat>
Mal.
Aa şey değil mi? Mal. Bu linke çökmeyen de ne bileyim, ne bileyim. Türkçe yazsam onlar çünkü Türkçe biliyorlar. Kesinlikle biliyorlar. Güzel. Güzel kahkahalarınız için teşekkür ederim. Sevgiler.
Çömekten baba. Şöyle bir atalım şunu.
Merhaba J T Squad.
Nice, nice desu. Nice desu. Porçayı da dinliyorlar.
<laughs> Efendim.
Oh wow.
<laughs>
<laughs>
Haydi başlayalım. Big, big,
Evet, biliyoruz zaten Porçay çok komik bir insan.
big, big berry book.
Ama aşırı tatlılar lan.
Ya da ne yapabilirim ki?
Bilmiyorum ya.
Takip ettim.
Follow me.
İki tane fotoğrafını beğendim.
I like two of your photos.
Hala mesaj atmadı.
Oh, Kiyama.
No. Okay, okay.
I followed you. I like two of
Kıyamam.
I like to have photo.
your. No, no, no. I like two of your photos and I followed you and you still didn't message me.
You still didn't like me find me. Okay, okay.
Sevmiyor galiba beni.
Oh.
Oh. Mal.
Wait, got it again on there.
Hey, they got
<laughs>
Adamsın.
<laughs> Adamsın.
Adamsın. Adamsın. Kıyamıyorum artık.
Ah,
Ay.
just ah.
Mal.
Mal. Mal.
Aa bak bu bizim Porçay. Tanıyorum tabii, kanalı benle kurdu Porçay. Fikirlerini hep benden aldı. Benden ilham aldı. WhatsApp var mı? Ben
Hey!
Hey, okay, okay.
Okay, I, I poured my drink away.
Eee!
Hmm.
Okay.
İçimi.
Okay, my in my inside of me, my in the inside.
ettim, içim dışıma çıktı. İçip içip yayın açtım, öfke saçtım. Anlatamadım ama anlamadılar. Ölüm gibi bir şey oldu. Gülen olmadı. Moda olmuş tabii Porçay bozdu demek.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ama anlamadılar.
Anlatamadın ama anlamadılar.
Uh,
Allah aşkına bozdu demeyen var mı zaten ya? Bir şey yapıyorsun bozdu. Şunu yapıyorsun bozdu. Bir şey söylüyorsun bozdu. Anda bozdu oluyor. <clears throat> Abiler aşırı şirin ya. Baya baya şirin hem de. Ya mesela birisi benim için şey demişti işte. E, kendisini ilk yayın açtığı günlerden beri takip ediyordum. Hayatımda bu kadar çok değişen bir insan görmedim demiş. İşte o zaman neden hala daha otuz yedi aylık abone, <laughs> otuz yedi aylık abone o da böyle düşünmüyor. Hala da geliyor abonelik yeniyor. Ki ben zaten eğer ilk günden beri takip ediyorsa kendisini bilmem lazım. <laughs> Ben şöyle bozdum. Ben kendimi daha fazla belli etmeye başladım.
Tabii ki anlatamıyorsan nasıl anlayacaklar?
Allah anlamazlar. Okay, I did not explain, and he said I couldn't explain, and but, but they did not understand.
<laughs> I couldn't explain, I but, I, but they couldn't understand.
Oğlum aşırı tatlı üçü ya. Vallahi tatlı üçü.
Ölüm gibi bir şey oldu. Gülen olmadı. Moda olmuş tabii Porçay bozdu demek. Bak koçum, ilham benim. Benim elimdedir.
Durum vahimse düzeltir, bozar bozar düzeltirim. Burdur'a savaş açanları gördük. Lafta uçma uçanları gördük. Aman başım derde girmesin diye tabana kuvvet kaçanları gördük.
Burdur'a ne?
Çok kötü hissettim beyefendi, kanaldan memnun değil misiniz? Gırtlak
I, actually, man, uh, his flows, flows,
Ah.
Bozdu bu arada <laughs> oğlum anlamda.
flows are actually good, man. <laughs> Forget, <laughs> forget, like it's a troll song. Let's go, go.
Come on.
ben mi çağırdım? Ben müzik yapıyordum, siz geldiniz. İhtiyacım yok paraya pula, benim tek istediğim de kafamı boşaltmak. Ama yok bir huzur bu dünyada bize, bize tek kalan bir kahkaha atmak.
Yeah, that's true. That's true though.
Ha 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 ha.
On his channel, it's just laugh, man.
Mal.
Yeah.
Bak şimdi bin dokuz yüz on dokuzuncu ayında söylesin kaç dereceden bozduk. <laughs> bin dokuz yüz on hoş geldin bu arada, on dokuzuncu ayımız kutlu olsun. Hoş geldin abi. De kaç, kaçıncı dereceden abi? Onda, onda bir dere, ondan bir derece yapsak sevgili bin dokuz yüz on. Mal. Çok dereceden bozdu. Efendim vallahi bundan sonrası aha buyurun sizde. Bir daha ben linki sizlerle paylaşıyorum. Gidersiniz, bakarsınız, izlersiniz. Çok tatlılarmış ama. Başka kanallarında acaba neylere e, reaction.
Merhaba J T Squad.
Reaction. Hay maşallah. Hay maşallah. Hay maşallah. Yorumlarda çok iyi. Hay maşallah. Hay maşallah. Among Us karmaşası. Aa, Light Edit falan izlemişler. Oha! Ben nasıl sizi yeni bulmuş olabilirim ya? Ben her Allah'ın günü Pqueen yazıp YouTube'da aratan bir deli olarak nasıl sizi yeni bulmuş olabilirim? <clears throat> Bozmadık çok da ya bin dokuz yüz sağ ol. <laughs> Ya salak. <laughs> Artık küreseliz. Artık artık küresel biri. Ceza Holocaust bir arada benim Holocaust'umu isterlerse reaction verebilirler. Ben de biliyorsunuz ki çok iyiyimdir Holocaust'ta. Tabii. <laughs>